Öfer. Efir eserde şu yaylalarımızın sabah yerleri. Of of.
Değerli izleyenler, bin sekiz yüz metre yükseklikte yeşilin bütün tonlarını görebileceğiniz, yeşilin maviyle kucaklaştığı muhteşem doğa manzarası, adeta kuş cenneti olan yörük deyimiyle altmış altı pınarlı çifte durnalı Elmalı'nın komşu yaylası Girdev Yaylası'ndayız. Yörükler Diyarı Girdev Yaylası'nı bugün sizlere elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Gerçekten muhteşem bir doğa, muhteşem bir huzur verici bir manzara. İsterseniz bu muhteşem doğayı, bu güzel manzarayı çok vakit kaybetmeden sizlere anlatmaya başlayalım. Yıllardır Elmalı'da yaptığımız temsili yörük göçünün bugün gerçeğiyle tanışacağız. Ee, şu anda yörüklerimiz yanımızda. Bir tane yörüğümüz var yanımızda hemen. İstersen mikrofonu kendisine uzatalım. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Davut Büyük Aydın. elli yaşındayım. Asırlardır atalarımızın göç yaptığı, yaylak çıktığı yayladayız. Girdev Yaylası'nda hiç ara verilmemiştir. Görüldüğü gibi bu dağlarda hayvancılık yapmaya devam ediyoruz. Burada sadece biz, e, babam ya da ben değilim, amcalarım var öbür, onların da karşı dağdaki hayvanlar onlarındır. Burada e, kurt çakal tehlikesi olduğu için nöbetleşe hayvanlarımızı öbür sürülere de gözetiyoruz. Komşular olarak, akrabalar yakın olarak buranın durumu bu şekilde devam ediyor. Göçmeye devam edeceğiz. Ee, şartlar el verdiği sürece inşallah devam edilecek.
Peki e, Davut abi, kaç yıldır bu yaylaya göçüyorsunuz? E, bu dededen gelme, yanlış anlamadıysam. Kaç yıldır buraya göçüyorsunuz? Göçler hangi aylarda oluyor? Bunun dışında hani buraya yazlık için geliyorsunuz. Kışlık için neredesiniz? Kısaca bunlardan da bahsedersiniz.
Bu yaylaya göç yedi nesile kadar dedemler anladırdı rahmetli, göçülüyor. Biz şimdi burada dağdayız. Haziran'ın on on beşi gibi düzde otlatırız. Hayvanlarımızı ot düzde büyüsün diye salmayız. Dağlarda da ot oldu, iyi olduğu için. Ee, biz buraya göç on beş Mayıs'ta yaylaya çıktık.
Ee, yazın burada Girdev Yaylası'ndayız. Kışın Elmalı Akçay'a. Kışlağımız orası. Oraya geçen yıl Kasım ayının on yedisinde göçmüştük. Tabii hava şartlarının iklime bağlı ne zaman on gün önce on gün sonra göçeceğimizi iklimde belli olur. Büyüklerimiz tecrübesiyle hava şartlarını onlar söyler. Biz e, her zaman söylediğimiz gibi burada bizim beyimiz, büyüklerimiz, babamız, dedemizdir. Onların sözüyle yaylaya göç zamanında göçeriz. Yayladan da kışlağa göçeceğimizi onlar belirtir. Onların sözüyle göçer, konarız. Hayatımız bu şekilde devam ediyor. Ve devam ettirmeye çalışacağız yapabildiğimiz kadarıyla.
Peki burada sizden başka başka yörük var mı?
Burada yörük, e, bu yaylamız Seydikemer'in üç tane köyünün yaylası. O üç köyün yörükleri çıkar. Arazisi çok geniş buranın. Bunun haricinde başka yerlerden de mülk edinenleri var. Onlardan da çıkanı var. Bu yaylaya çıkanın tamamı şu mevsimde e, yörüktür. Yani bu aylarda Nisan sonu, Mayıs ayında göçenler önce yörükler göçer. Bazıları yazlık için gelenler oluyordur. Onlar aşağıda düzdedir. Evleri olmuştur. Yörükler e, Kasım sonuna kadar bu yaylayı terk eder. Hiç kimse kalmaz burada. İklim soğuk ve sert olduğu için bu geçtiğimiz yılda Cenab-ı Allah sert bir iklim verdi. Yağışlı geçti yaylalarımızda şükür, bereket, rahmet var. Hayvanlarımız da iyi. Geleceğe ümitle bakıyoruz. Hayal ediyoruz. Okutmaya çalışıyoruz. İş insanı yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bu dağları görmeyen ne okuyor bizde ne de iş insanı oluyor. Hayat bu şekilde devam ediyor. Bu genç arkadaşımız da burada bu dağda çoban arkadaşımız beraberiz. Bu çocuk da okuyor okulunda. Biz de okutuyoruz çocuklarımızı. Bu şekilde hayat idame etmeye, rızkımızı temin etmeye çalışıyoruz. Tabii yaylalarımız burada yaşam çok zor. Olanak yok, telefon yok. Ee, telefon olsa da günümüz çağında ta çektiği yere kilometrelerce gidip taştan kayadan iletişim kuruluyor. Arayan ulaşmıyor. Buradaki sıkıntıyı iletiyoruz. İhtiyaç gelip gidiliyor. Konum komşuda giden hep komşularına sorar. Biz pazara gidiyoruz. Şehire gelecek bir şeyiniz var mı diye. Bu kültürümüz devam etmektedir. Zaten bizi de yaşatan örf adet bu kültürlerdir.
Bir de şimdi şunu merak ederler. Yani biz bu bölgede yaşadığımız için biliyoruz ama bir yörüğün günlük yaşantısı nedir? Mesela sabah uyandık, ne yapıyoruz? Bir gün nasıl geçiyor bir yörüğün?
Şimdi kardeşim burada eh, hayat Yörüklerde, yörüklerin üstüne güneş doğmamıştır sabah yataktan kalkarken.
Saat kaçta başlıyor mesela?
Yörük çadırdan evinden çıktığı zaman dışarıya bir bakar, havaya bakar, iklime. Sabaha karşı şafak vaktinde kalkılır. Daha sabah namazı olmamıştır. Sabah namazında kalktığını, evi hep zaten çukurda değil yüksektedir. Yörük kıbleye dönüp sabah ülkesinin, malının, maşakatının, çoluğunun, çocuğunun rızkına dua eder önce. Bizler en uçta insanlar görülse de inanan insanlardır. Gök kubbeye elini açar, bu dağlardan yıldız daha fazla parlak gözükür. Yani rakım olarak yüksek olduğundan bizim asırlardır geleneğimizdir. Sabah duasını eder, ağılının kapısını açar, malı yürür. Sabah ekmek yemez yörük çıkarken. Yani kahvaltı hazırlama aşağıda gibi öyle bir durumu yoktur. Mal ağıldan salınır, mal aşağıya değil dağa gider sabah ağıldan salındığı zaman. Bu öğlen vaktine doğru saat on bir sularına kadar koyun hava ısındığında kürneme deriz. Şu birikmesi koyunun kürneme.
Sıcaktan.
Öğlen koyunun doymuştur, sabahtan doyurduk bunu, otladı dağda. Şimdi istirahat edecek bu koyun saat iki, iki buçuk gibi tekrar kalkacak. Bazı bölgelerimize göre karşı dağlardakiler gece on iki bire kadar otlatırlar. Bizim burada ot olanağı biraz daha farklı. Oradan daha erken kapanıyor. Ee, aşağıya sağım vaktine geçmedik. Şimdi kuzu anasının içinde. Ee, aşağıya indiği zaman bu dağlar biraz otu kururken ovadaki araziye salınır. Sağım o zaman başlar. Koyundan kuzuyu o zaman ayırırız. Ee, akşamleyin buradan e, hava kararmadan evine doğru yol alır. Zaten mal da geriye döndüğü zaman ağılını da evini de bilir. Günlük hayat bu şekilde devam eder. Burada öbür çoban gider, bazı azığı yoksa öbürünün getirir. Nöbetleşe burada yakın olanı bu şekilde hayat devam etmekte yörüklük.
Peki bu kadar emek çekiyorsunuz. Bu kadar şartlar zor. Biz de zaten gördük. Peki emeğinizi karşılıyor mu? Yani devam ettirebilecek misiniz? Dediniz ya hani gençlerden bu işe çok talep yok ama şu anda siz bu emeklerinizin karşılığını alıyor musunuz?
Kardeşim, emek vermeden zaten hiçbir gelir yok. Bizler büyük paraya alışkın değiliz. Atamız nasıl yetiştirdiyse burada kul hakkı, mal hakkı, rızkını gözeterek hayatımıza devam idame etmeye çalışıyoruz. Bizi tatmin ediyor az da olsa, çünkü hayalimiz büyük değil. Biz burada insanlıkla beraber yaşıyorsak iç içe, bize bu maddi durumdan daha öte bir şey değildir. Ee, doyum aldığımız zaman bize maddiyat önemli değil. Halkla bizim gücendiğimiz bazı noktalar var. Biz yörükler buradayız. Bizim üzerimizde yukarıda temsil ediyor bazı insanlar var. Bizlerin bu kültürümüzü ticarete dökmüş. Onlara da kızıyoruz ve güceniyoruz. Bizim yaşam şeklimizi gördünüz. Bu şehirde anlatılacak bir durumu değil. Burada görüldüğü gibi yaşanıyor. Ee, bazen bu bizleri kültür programlarımızı ticari olarak kullanmasalar biz buna seviniriz. Bizi anlayacaksa, görecekse, yaşayacaksa sizler gibi bizim yanımıza uğraması gerekiyor ki anlatması lazım. Bu şekilde görsel olarak yaşayıp da. Teşekkür ediyoruz. Nasıl, ne diyelim başka kardeşim? Soracağınızı sorun. Bizim yaşamımız bu şekilde.
Davut abi, şimdi biz buraya çıkarken çok zorlukla çıktık. Yani siz sürekli burada yaşıyorsunuz ama e, ben bizi izleyenlere de buradan anlatmaya çalışıyorum. Yörük sadece bizim gösteri olarak yaptığımız yörük göçüyle bitmiyor. Yani buraya çıkması bile, bırakın burada yaşamasını, buraya çıkması bile bir mesele. Daha sonra günlerce günlerinizi burada geçiriyorsunuz. Telefon yok, elektrik yok. Yani çok büyük zorluklarla yaşıyorsun. Bir de bunun tabii doğa koşulları var. Veya şu gördüğüm bölge vadi üzerinde çok güzel yemyeşil alan ama korunaklı gibi gözüküyor. E, istersen bu bölge hakkında da korunaklı mı? E, bu bölgeyi tanıyalım kısaca.
Şimdi yaylamız e, duyarlı insanlardır. Girdev Yaylası'nda halkımız e, yöresi vardır. Yani yöre önce hayvandan, durduğu bölgenin çevresinde hayvanını alıştırırken, bir kuzudan alışırken yöresinde yayılır. Tanımadığı bölgeye fazla gitmez. Kurt, çakal, ürküntü böyle bir tehlike sezmediği sürece tersinde gitmez. Bizim yaylamızda burada çevre komşu yaylalarımızda asırlardır hiç duymadık. İlişkisi, komşuluk ilişkileri çok iyidir. Örneğin bizim burada e, bu tarafta Kaş'ın Sıcak Barak köyünün yaylası var. Sıcak yaylası. Hemen şu Kartal Kayası dediğimiz yerin öbür tarafı bu bölgenin Elmalı'nın Ahatlı Mahallesi'nin Bulanık Yaylası. Onun hemen yan tarafında Elmalı İslamlar Baranda Yaylası var. Komşu olan yaylalarımız bu Girdev Yaylası'na. Daha öbür tarafında Yuva, Elmalı Yuva'nın yaylası, örtülü Kiltenli yaylamız var, komşu. Bu, bu tarafı da e, sonu yok yaylaların. E, biliyorsunuz karşıda e, Eren Dağı deriz. Sıkıntısı yok. Şimdi bölgemiz olarak
Şu Kartal Dağı dedin. Niye Kartal Dağı deniyor?
şimdi bizim burada e, birkaç yerde çadırlarımız olur. Yani çok bir arada bitişik değil de oba. Esas oba budur. Bizde bir çadır orada varsa oba biri, öbürünün hayvanı ağırlı çadır varsa oba öbürüdür. Yani oba ilişkisi budur. Ben dedim ya, bizde bey bu obalardan oluşur. Bu birkaç oba kendi çevresinde akili dedikleri, yani bugünkü insanların büyüğü, o insanların e, de sürdürdüğümüz obalarımız onlardır. Burada otururken karşı dağa, mal bu dağda otlarken bir hayvanı telef olduğu zaman hemen şu karlı görüken dağın sarp kayanın başında kartal dönermiş öncesi. Tabii bunu bizim çocukluğumuzda biz bile hatırlamıyoruz. elli yıl, ben elli yaşındayım, hatırlamıyorum. Bir hayvan telef olduğu zaman o kartal oradan kuzgun uçup inip nereye, yani e, alay şeklinde iniyorsa hayvanın telef olduğunu buradaki obalarımızın gider onun indiği yerde hangi hayvan bu derisinden tüyünden bizim keçi, koyun, kuzu neyse kendi hayvanını tespit edermiş. Yok olanı, telef olanı. Acaba kurt mu yedi diye. Kurdun burada çakalın telef ettiği hayvanların da olduğu yere, leşin indiği yere. Bizim halk dilinde Kartal Kayası bilinir. Hemen yan tarafı Kızılkaya. Ben size yaylamızdan da böyle sade bu bulunduğumuz bölgeden anlatam. Topak taştır. Şuraya yumurtalı taş, keklik yumurtlarmış. Burada her taşın bir anısı vardır. Kendine göre. Hemen yukarısında çukur var. Eşvelen çukuru deriz. Orada bir obamızın birisi oturuyordu daha önce. Şimdi başka yerde oturuyor. Burada hayvancılık çoğaldığı, yoğunlaştığı için başka yerde. Ee, hemen karşıda harita derdik. Askeri harita olurdu eskiden, çocukluğumuzda gelir onu yılda bir tamir eder giderdi. Karşı dağımız Eren Dağı. Her yıl bir Eren Dağı'nda bir dua edilir. Ee, orada bir gün belirlenirdi. Yaylamızda anlatmayla bitmez burada. Ee, Daha da ileride gezip görüldüğü zaman tanıyacaksınız.
Peki o zaman e, çok zaman kaybetmeyelim burada. Biz de Girdev Yaylası'nı sizin eşliğinizde, sizin rehberliğinizde yavaş yavaş tanımaya başlayalım. Koyunlar burada kalsa sıkıntı olur mu?
Burada e, çobanımız var. Bu üç tane sürüye bakan, göz kulak olan bu genç arkadaşımız Yağız Delikanlı. O bakar burada, sorunu olmaz. Ben de sizi koyun kürnesin, sizler buraya gelmişsiniz.
Şimdi o zaman koyunlar kürnesin.
Biz de bir, bir
Biz de Girdev Yaylası'nı gezelim.
Efir, Efir eserde şu yaylalarımızın sabah yerleri. Of of. Kesilmez. Yüreklerimizin de kem sözlerine de küsülmez. Küsülmez. Efir, Efir eserde karar dışları. Of of.